Çernobil kazası 26 Nisan 1986'da meydana geldi. Nükleer santraldeki 4 numaralı reaktör patladı yapılan bir deney esnasında ve bu patlamanın ardından birçok kişi hayatını kaybetti tabii ki. Bulutlardaki radyasyon partikülleri yağmur olarak yere düştü. Türkiye'de de özellikle Karadeniz bölgesine oldukça fazla yağmur yağdı ve bu partiküllerle zehirlenen çaylar, bitkiler, yiyecekler, içecekler insanlar tarafından yenildi. Burada meydana gelen patlama Hiroşima'dan aşağı yukarı 10 kat daha kuvvetli bir patlama. 40 bin kişinin bu felaketten etkilendiği ve kanser olduğu tahmin ediliyor. Ve 2065 senesinde Greenpeace'e göre aşağı yukarı 600 bin kişi Çernobil'de meydana gelen patlamadan dolayı kanser olacak. Bundan yaklaşık olarak bir 10 sene önce buradaki radyasyon değerleri çok daha yüksekmiş ve bölgeye giren herkes bölgeden çıktıktan sonra saçını kazıtmalı ve aynı zamanda kıyafetlerini yakmalıymış. Fakat şu anda böyle bir kısıtlama yok. Radyasyon seviyeleri biraz daha düşmüş. Çernobil bölgesine girebilmek için iki tane kontrol noktası bulunuyor. Bunlardan bir tanesi 30 kilometre uzaklıkta nükleer santralden, diğeri de 10 kilometre uzaklıkta. Çernobil bölgesine girebilmek için Ukrayna hükümetinden aşağı yukarı 10-15 gün önce izin almak gerekiyor. Şimdi bu bölgedeki ilginç kurallardan birkaç tanesi de şöyle. Bölgenin içerisinde herhangi bir şeyi yere koyup alamıyoruz. Yani veya ne bileyim bir masanın üzerine, bir arabanın üzerine herhangi bir şey koyup alamıyoruz. Çünkü radyoaktif partiküller bu şeylere yapışırsa beraberimize bunları hem bölgenin dışına çıkartmış oluyoruz, aynı zamanda kendi ülkemize de getirmiş oluyoruz. Kimsenin de buna ihtiyacı yok.
Ayrıca eklemek istiyorum. İçeride herhangi bir şey yiyip içmek yasak. Çünkü radyasyon partikülleri yiyeceğimiz ve içeceğimiz şeylere bulaşıp onları midemize alabiliriz.
Aynen. Aslında asıl tehlikesi yani vücudumuzun radyasyona maruz kalmasındansa radyasyona maruz kalan şeylerin yenilip içilmesi ve solunması.
Evet.
Asıl tehlike burada. O zaman radyoaktif partikülleri vücudunuza almış oluyorsunuz haliyle. Bu zamanla sizi öldürüyor, kanser yapıyor. Asıl tehlike burada.
Burası Zalisya şehrinde bir sokak. Tabii eskiden burası bakımlı bir sokakmış fakat 31 senedir hiçbir bakım yapılmadığı için ağaçlar sokağı tamamıyla kaplamış. Sokaktan ziyade patika bir yola benziyor şu anda. Sağlı sollu binalar var. Bunların hepsi terk edilmiş ve çok bakımsız durumdalar haliyle. Gerçekten trajik. İnsanlar buradan her şeyini bırakarak kaçmışlar. Evlerin içinde yemekler yapılmış. Hala ocağın üzerinde duruyor tencereler. Çocukların oyuncak ayıları, oyuncakları hepsi dokunulmamış bir şekilde duruyor burada. Şimdi de Çernobil şehrine giriş yapıyoruz. Aslında sanılanın aksine Çernobil nükleer santrali Çernobil'de bulunmuyor. Çernobil'in 17 kilometre kuzeyinde bulunuyor. Sadece ismini buradan almış. Çernobil nükleer santraline en yakın şehir Pripyat şehri. Çernobil bölgesinde çalışan insanlar Çernobil şehrinde kalıyorlarmış. Toplamda 3500 çalışanı var Çernobil bölgesinin. Bunlar 15 günlük vardiyalarla çalışıyorlar. Yani 1700 kişilik bir ekip geliyor. 15 gün çalıştıktan sonra 1700 kişi değişiyor. Bir başka grup çalışıyor. 15 gün sonra bu şekilde dönüşümlü olarak çalışmalarına devam ediyorlar.
Şimdi nükleer santrale giderek yaklaşıyoruz. Burada Kopaçi kentine, daha doğrusu Kopaçi kasabasına geldik. Bu kasabanın ilginç bir hikayesi var. Patlama olduktan sonra buradaki evlerin birçoğu ağaç olduğu için farklı bir uygulama yapılmış burada. Ağaç, normal betonarme binalara göre ağaç evler radyasyonu daha fazla emiyormuş ve daha fazla bünyesinde bulunduruyormuş. Ve ahşap evlerin alev alma riski yüksek olduğu için burada herhangi bir yangın çıkarsa bu yangın çok fazla radyasyon bulutu oluşturur. Haliyle tekrar bir bölgeye radyasyon yayılır diye bölgeyi tamamıyla, daha doğrusu şehri tamamıyla toprağın altına gömmüşler. Fakat ilk başta güzel bir fikir gibi gelmiş bu Sovyet bilim adamlarına. Fakat tabii ki bir binayı yıkarken yine ortaya toz çıkıyor ve bu toz bulutları yine radyasyonun yayılmasını engelleyememiş. O yüzden diğer yerlere göre bu kasabada radyasyon oranı biraz daha yüksek. Şu anda kazanın meydana geldiği 4 nolu reaktörün önüne geldik. 300 metreye kadar yaklaşabiliyoruz. Daha fazla yaklaşmamıza izin verilmiyor buradan, yüksek radyasyon seviyelerinden dolayı. Şu anda 4 numaralı reaktör çökmüş fakat üzerine kurşun bir bloka ile kalkan yapmışlar. Bu içerideki radyasyonun dışarıya çıkmasını engelliyor. Yani engelleyemese de çok fazla en azından azaltıyor. Fakat bu yapılan kalkanın ömrü aşağı yukarı 100 seneymiş. 100 sene sonra garantisi bitiyor. Fransız bir şirket yapmış bunu. 100 sene sonra gelen kuşak yeni bir çözüm bulmak zorunda. Çünkü bu kurşun kalkan çökerse içerideki radyasyon tamamıyla açığa çıkacak. Çernobil nükleer santraline en yakın şehir olan Pripyat şehrine geldik. Pripyat şehri faciadan sonra tahliye edilen ilk şehir. Aslında büyük bir şehir. Patlama olduktan sonra Sovyetler Birliği hükümeti patlamayı ve sonuçlarını insanlardan saklamış uzun süre boyunca. Resmi açıklama aşağı yukarı bir ay sonra gelmiş. Pripyat'ta yaşayan insanlardan, yani burada yaşayan halktan yaklaşık olarak 2-3 gün boyunca saklanmış facia. Komplo teorileri üretilmeye başlayınca insanlar çöken reaktörü gördükten sonra buradan insanlar tahliye edilmişler ve tahliye edilirken de yanlarına radyasyon Kirliliğine bulaşmış herhangi bir eşyayı almasınlar diye sadece bir iki günlüğüne ayrılmanız gerekiyor şehirden demişler. O yüzden insanlar sadece üzerlerine işte tişörtlerini, ceketlerini alıp ayrılmışlar şehirden. Baktığınız zaman Çernobil'deki nükleer felaket 2011 senesindeki Fukushima'daki felakete kadar dünyanın en büyük nükleer felaketiymiş. Daha sonra Fukushima'nın zararı aslında Çernobil'den daha fazla olmuş. Şu anda bulunduğumuz bölge eskiden bir gizli Sovyet askeri üssüymüş. Şu anda oraya doğru ilerliyoruz. Burada Duga 1 radarı var. Bu radar aslında önemli bir radar, ilginç bir radar. Bulunduğumuz bölge de aslında ilginç bir bölge çünkü buradaki gizli Sovyet askeri üssü aslında haritada bakıldığı zaman çocuklar için yaz kampı olarak gözüküyormuş. Hayli uzun süre burada bir askeri üs olduğunu kimse bilmemiş. Burada Duga 1 radarı var. Duga 1 radarı iyonosfer tabakasını kullanarak Amerika Birleşik Devletleri tarafından atılan füzeleri tespit etmek için yerleştirilmiş Sovyetler Birliği tarafından. İyonosfer tabakasını kullanıyor. Burada alıcılar ve vericiler var. Bir şekilde Sovyet bilim adamları bu teknolojiyi kurmuşlar ve Amerika'dan atılan füzeyi yaklaşık olarak 4 dakika sonra tespit edebiliyormuş Sovyet askeri birlikleri. 4 dakika sonra tespit ettiklerinde tekrar karşı atağa geçmek için aşağı yukarı 25 dakikalar oluyormuş.
Fakat iyonosfer tabakasını kullandığı için sivil havacılıkta özellikle uçakların kullandığı radyo frekanslarında birçok probleme yol açmış bu sinyaller. Özellikle sinyallerin bozulması ve parazit seslerin oluşmasına neden olmuş. Daha sonra Amerika bu olayı araştırırken NASA'nın da yardımıyla uzaydaki uydular üzerinden bu radarı tespit etmişler. Fakat Sovyetler Birliği tabii ki inkar etmiş bunu. Bölgedeki radyasyon seviyeleri o kadar yüksek ki bu radarın elektronik ekipmanı da zamanla radyasyondan etkilenmiş ve artık kullanılamaz hale gelmiş. O yüzden günümüzde bu radar kullanımda değil.